Merhaba millet, ben Mr. Deer. Bu videoda sizlerle hızlı konuşma probleminden konuşacağız. Genel hayatta problemi yaşayan dostlarım ve bazı özel durumlarda bir hatuna yaklaşırken falan bu sorunu yaşayan dostlarım neler yapabilir? Bunlardan konuşacağız. Eğer hazırsanız başlayalım. Günümüzde birçok insan bu hızlı konuşma bozukluğundan müzdarip durumda. İki tip durum var. Birincisi genel hayatında herkese ve her insana karşı hızlı konuşma.
Tesadüfen böylesi böyle kötü durumdaydım o günde. Ev yeni dolu dayımlar geldi. Almanya'dan bir.
İkincisi özel durumlarda, yani bir hatuna yaklaşırken,
İkimiz birlikte.
Hadi abi söyle. Söyle artık.
sohbet ederken ya da bir topluluk karşısında konuşulmaya çalışıldığı zaman bu problemi yaşayan insanlar. İki durumu da tecrübe etmiş bir insan olarak karşınızdayım. Yani bu durumu yaşayan insanlar, ki bunlardan biri de eskiden bendim, kafamızda şöyle bir şey geçiyor. Eğer aralık verirsem, yavaşlarsam karşıdaki insan beni dinlemekten vazgeçebilir gibi bir kısıtlı inanç var. Bundan dolayı da işte hızlı konuşulmaya başlıyor. Bazen nefes kesiliyor. İletişim çok sıkıcı ve işkence haline gelebiliyor. Bunun aslında birçok nedeni olabilir. Hani bunun nedenleri için aslında biraz da kişinin çocukluğuna bakılabilir. Küçükken bir kıza açıldığında insanlar tarafından utandırılmış olabilir. Topluluk karşısında konuşmaya çalışırken insanlar tarafından utandırılmış ya da kötü bir şeyle karşılaşmış olabilir o durumda. Ondan dolayı travması olabilir. Ya da çocukluğunda ailesi tarafından, okuldaki arkadaşları, öğretmenleri tarafından dinlenilmediği için, çok desteklenmediği için fikrini ortaya koyma noktasında bir anda fikrini ortaya koymaya çalışabiliyor bu insanlar. Ya da söylediği şeyleri artık umursamamaya başlayıp ne söylüyorsam söyleyeyim moduna da girebiliyorlar. Benim durumum biraz yakın ve biraz da farklı aslında. Benim annemle babam çocukluğumdan beri sürekli çalıştıkları için ben sürekli bakıcılarım ve dadıların elinde büyüdüm. Belli bir yaşa kadar. Sonrasında kreştir, ana sınıfıdır. Oralara gittim ve çok yaramaz bir çocuktum ben. Çok gevezeydim, sürekli konuşurdum. İnsanları bıktırana kadar konuşurdum. Hal böyle olunca ne oluyor? İnsanlar bir yerden sonra seni dinlemeyi bırakıyor. Ailen işten gelmiş, bunun yorgunluğu üzerine senin boş muhabbetini çekmek istemiyor bir yerden sonra ve önemli şeylerini bile hani dinlemeyi bırakabiliyorlar ve sen de bir anda işte dinlesinler diye söylerken bu hızlı konuşmayı bir alışkanlık haline getirebiliyorsun. Özellikle sahada en çok karşılaştığımız olay kadınlara ilk defa yaklaşmaya çalışan erkeklerin yaşadığı cinsel gerilimin de sayesiyle heyecan artınca hızlı konuşarak, gene aynı kısıtlı inanca girerek hızlı konuşarak karşıdaki insanı sıkması durumu. Karşıdaki insan konuşmadan sıkıldığıyla alakalı ufak bir belirti verdiğinde daha fazla heyecanlanıp daha hızlı konuşmaya başlıyor insanlar ve karşı taraf artık bir işkence haline geliyor. Ve konuşma yapan kişinin bir anda heyecanla birlikte cinsel gerilim de artınca ister istemez aşırı bir şekilde kekelemeye de başlanabiliyor. Konuşma kitlenmeye de başlayabiliyor. Kitleye kalabiliyor. Nefessiz kalabiliyor. El ayağı titreyebiliyor. Tansiyon düşebiliyor ki bunların hepsini de yakından hem izlemiş hem de yaşamış bir insanım. Genel olarak hızlı konuşma probleminin ne olduğunu, altında yatan problemlerin ne olduğunu konuştuğumuza göre acil durumda ne yapılabilir? Kısa süreli bir çözümden bahsedeceğim. Sonra hani uzun süreli alıştırmalar kısmına geçeriz. Öncelikle bir hatuna yaklaşırken ya da işte topluluk karşısında konuşacağımız zaman hızlandığımızı fark ettiğimiz ya da kekelediğimizi, sıkıştığımızı fark ettiğimiz zaman durup bir nefes almamız gerekiyor. Nefes zaten bizim konuşmamızı sağlayan en temel şey. Nefesimiz sayesinde biz kelimeleri çıkartabiliyoruz. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi de şu ki hani göğüs nefesi almak, hani göğsün şişirerek nefes almak, ciğerin bir kısmında olarak nefes almak bu problemlere sebebiyet verebiliyor. Diyafram nefesi almak, diyaframı şişirerek nefes almak çok daha iyi olacak. Hem kelimeleri daha güçlü çıkarabileceğiz hem de kendimizi bu tarz durumlarda rahatlatabileceğiz. Diyafram nefesinin nasıl alındığını daha önce videolarımızda bahsetmiştik. Karnımız şişecek nefes alırken. YouTube'dan diyafram nefesi nasıl alınır yazılarak daha detaylı anlatım videolarına ulaşabilirsiniz. Derin nefes alıp verdikten sonra akıcı konuşmaya devam edebiliriz. Rahatlatıp sakinleştirecektir. O anlık çıkan heyecanımızı ve kortizol seviyemizi düşürmemize bize yardımcı olacaktır. Diyaframa doğru alınan derin bir nefes. Şimdi burada bir kısıtlı inanç daha oluşabilir belki kafada ya da bir şüphe. Hani ben o aralığı verdiğimde karşı taraf konuşmaktan kaçar mı? Çünkü karşı taraf en ufak böyle bir sıkılma belirtisi verdiğinde daha da hızlı konuşmaya başlıyoruz. Emin olun vermeyecektir. Çünkü çoğu zaman niye durduğunu anlamıyorlar. Anlasalar bile hoşlarına gidiyor. Söylediklerine senin bile değer verdiğini anlayıp, konuşmaya olan saygını anlayıp onun için bunu yaptığını anlıyorlar ve karşı tarafı ekstra yormaya devam etmediğin için konuşmaya istekli olarak devam edecektir zaten. Acil durumlarda bu tekniği kullanarak sohbeti sıkıcı olmaktan kurtarabilip kendinizi rahatlatabilirsiniz. Ki zaten emin olun bir yerden sonra bu özel durumlara bünye alışacağı için özellikle kadınlara yaklaşma konusunda birkaç kadınla konuştuktan sonra, ki bazen bu 50-100 kadından sonra da bu tamamen rahatlık gelebiliyor. Rahatlık geldikten sonra zaten bu durum ortadan kalkacaktır.
Peki, özel durumların dışında sahada değilsek, anı yaşamıyorsak neler yaparak kendimizi alıştıracağız hızlı konuşmamaya? Birinci yöntem, arkadaşınızla yüz yüze konuşurken yan yana ya da telefonla konuşurken ya da aynaya karşı konuşurken ses kaydını açacaksınız. Kendi sesinizi kayda alıp sonra tek başınıza ya da güvendiğiniz bir arkadaşınızla bu ses kaydını dinleyip sesinizi ona göre ayarlayacaksınız. Hani belli bir yavaşlığa getireceksiniz belki çok yavaşa getirirseniz belli bir hıza çıkartacaksınız ki bu alıştırmayı haftada 3 gün yapıp sürekli ses kontrolü yaptıkça sesiniz zamanla normal seviyeye gelecektir. İkinci alıştırmada ise sesli okuma var. Bir makaleyi, bir kitabı sesli okuyacağız ve gene okurken bir ses kayıt cihazı da telefonla da olabilir. Sesimizi kaydedip sonra tekrardan dinleyeceğiz ve sesimizin belli aralıklara gelmesini sağlayacağız. Sesli okuma sayesinde eğer artikülasyon problemlerimiz varsa bunları da anlayıp zamanla düzeltebiliriz. Bunların dışında yapmanız gereken en önemli şey ise bu gerilimli hissettiğiniz zamanların sayısını arttırmak. Eğer kadınlarla konuşurken kendinizi rahat hissetmiyorsanız daha fazla kadınlarla konuşmaya çalışın. Video karşısında konuşamıyorsanız video karşısında konuşmaya çalışın. Ayna karşısında zaten kendi kendine konuşurken insan rahat konuşur. İnsanlarla telefonda konuşurken hızlı konuşma problemi yaşıyorsanız insanlarla telefonda daha fazla konuşmaya çalışın. Yani nerede sıkıntı yaşıyorsanız onun üzerine gidin. Zaten zamanla kendinizi geliştirmek zorunda kalacaksınız. Beyniniz bir gelişim moduna girmek zorunda kalacak zaten. Eğer atladığım bir yer varsa, siz bu problemi yaşıyorsanız ya da yaşamışsanız deneyimlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Twitch linkini de açıklama kısmına bıraktık. Yakında başlayacağız yayınlara. Oradan tıklayıp abone olmayı unutmayın ve sosyal medya hesaplarımdan beni anlık olarak takip ederseniz hem sabah motivasyon videolarımı kaçırmazsınız. Özellikle Instagram'da sabah motivasyon videolarımı kaçırmazsınız. Anlık canlı yayınlarımı kaçırmazsınız ve Twitch'e başladığımız zaman da hızlıca sizlere başladık, başlıyoruz diye hızlıca haber verebiliriz. Kendinize iyi bakın. Ben Mr. Deer. Bye bye.